Peki hocam, şimdi biz genelde dikkat ediyorum. Özellikle de Kahramanmaraş depreminden sonra şuna odaklandık. Yani bir dönüşüme odaklandık da ama o dönüşümün odağını da biz e, yıkıp yeniden yapmaya koyduk.
Evet. Evet.
Şimdi bu zaten bir süreç.
Tabii.
Bunu da bir takım hukuki nedenlerden falan dolayı zaten yapılamıyor. Şimdi en doğru metot size göre nedir hocam? Yıkıp yıkmak yapmak mıdır?
Evet.
Güçlendirmek midir? Nasıl güçlendirilir?
Yani bu konfeksiyon işi değil, terzi işidir. Yani yapısına göre metodu bulmamız lazım. Sisteme göre, elimizdeki bütçeye göre metodu bulmak lazım. Bir kere bizim hedefimiz depremlerdeki can kaybını sıfırlamak olması lazım.
Yani bina değil, can kaybı.
Can kaybını sıfırlamak, hedefimiz budur. Kentsel dönüşüm bunların vasıtalarından biridir. Kentsel dönüşümle beraber çok daha vasıta var. Sizin dediğiniz gibi yani yıkıp yapmak yerine güçlendirmek de mümkün. Güçlendirmeyi içeriden de yaparsınız, harici de yaparsınız.
Onun slaytları da var galiba hocam.
Evet, onların slaytlarını gösterelim.
İstiyorsanız dokuz numaralı slayt.
Yani evet, dokuz ve on numaralı iki slayt vardır.
Ee, biz yayın öncesi hocam videosunu da gösterdi.
dokuz ve on numaralı iki slayt vardır.
Verebilir misiniz arkadaşlar?
Tabii.
Buyurun hocam.
Bu yani harici güçlendirmede doğrudan doğruya binaya dışarıdan eleman takviyesiyle ve deprem yüklerini bu, bu evet.
Bu on numaralı slayt. dokuz numaralı slaytı alabilir miyiz? Buyurun hocam, devam edin.
Evet.
Kusura bakmayın.
Ve bu yükleri, bu yükleri evet ve bu yükleri harici olarak koyduğumuz elemanların ve çaprazların alması, almasını sağlayacak şekilde bir güçlendirme şekli.
Ha, bu.
Tabii bu yapıyı yüzde yüz güçlendirmiyor ama yapıda can kaybını olmayacak hmm. şekilde güçlendiriyoruz. Bu şekilde yani binanın içine müdahale etmeden, insanları boşaltmadan çok sayıda binayı depremde can kaybı olmayacak duruma getirmemiz mümkün. Yapamayacaklarımız da vardır. Bina çok zayıfsa yıkıp yapmaktan başka çaremiz yok.
Yani şu yöntemle biz e, beklenen Marmara depremi ya da İstanbul depremine karşı binayı güçlendirebiliriz. Hem de yerimizden, yurdumuzdan olmadan hukuki süreçlerle uğraşmadan.
Evet, evet. Tabii. Ama deprem sonrasında beklediğimiz bizim binada göçme olmayacak. Ağır hasar olabilir. İnsanlar sağlam çıkacak. Arkasından binayı istediğimiz gibi yaparız.
Peki bu maliyetli bir şey, yani pardon özür diliyorum. Binayı yıkıp yapmaktan daha mı maliyetlidir bu?
Efendim binayı yıkıp yapmanın tabii maliyetin içinde bir de sosyal maliyeti var.
Evet, doğru.
Yani insanlar oradan ayıracaksınız, belli bir süre gidecekler, gelecekler.
Evet.
<clears throat> Binanın içine girilmiş olduğu için eşyanızı boşaltacaksınız, tekrar getireceksiniz, mutfağını yapacaksınız, boyası, badanası. O maliyetlerle yüksek bir maliyet. Burada bunu harici olarak yapmak mümkün. Yalnız bunun maliyet derseniz bir tanesini yapmak çok pahalı olabilir. Ama bunu bir kampanya haline getirirseniz ve bu dışarıdaki elemanları prefabrik olarak üretirseniz çok ucuz ve kolay yapılması mümkün bunların.
Yani buna herhalde biraz da devlet, yani kamu
E, kamunun teşvik görmesi lazım.
ön ayak olması lazım.
Tabii, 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 tabii.
Ya bu tek başına,
Çünkü çünkü bu şartnameye uygun bir yöntem değil. Şartname değil.
ha bizim şartnameye göre böyle bir şey.
Bizim şartnameye göre yaptığınız güçlendirme yap, yaptıktan sonra istediğiniz sanki hiç güçlendirme yapmayıp sıfırdan yaptığınız bir binanın deprem performansı neyse onu sağlamasıdır.
Hmm.
Bundan onu sağlamıyoruz biz. Bizim bundan sağladığımız binanın yıkılması, kurtulması değil, bizim bundan sağladığımız can kaybının önlenmesidir sadece.
Ya sizin söyleminizden anladığım, hani işi bina tarafı tamamıyla işin çok arka tarafı, asıl birinci önceliğimiz can kaybını.
Evet. Can, can kurtarmak ve ne kadar çok can kurtarırsak o kadar iyi. Yani bu triyaj meselesidir. Yani hastanede diyelim siz bir hastanede başhekimsiniz, bir kaza alıyor, üç dört yaralı geliyor. En iyisini yaparsınız, estetik dikiş de yaparsınız, hiçbir şey olmamış gibi. Ama yüzlerce yaralı gelince sizin göreviniz artık kanı durdurmak, insanların hayatını kurtarmaktır. Ben harici güçlendirmeyle kastettiğim yaygın bir şekilde bunu yapıp insan hayatını kurtarmak ve depremlerdeki can kaybını sıfırlamaktır.